Şimdi biz buradan sırayla gidecek olursak, şimdi mesela bu yayı ara ki bulasın. Başak dediğin zaten kuruntudan kurdeşen döküyor. Aslan desen arkadaş sen en iyisisin, en kralısın, anladık yani. Akrep arkadaş sen de yeter azma, hele otur oturduğun yerde. Kovadan bahsetmesek hemen kendisi de alınıyor. Balığın da zaten Allah belasını vermiş.
Hocam, pardon. Aslan yani o koca yeleli, heybetli aslan bu kadar kısa mı konuşulacak?
Serengeti mi oğlum burası? He? Afrika düzlükleri mi? Şimdi kendisi aslan ya, istiyor ki sabah akşam kendisini konuşak.